Selam arkadaşlar. Bir karakovanın başındayız şu anda. Şimdi çok sorulan sorulardan bir tanesi şekerli bal olur mu? Şekerli bal üretmek çok zordur arkadaşlar. Şekerli bal olmaz. Balı insan kendisi yapar. Nasıl kendisi yapar? Arıya şeker verirseniz arı o şekerden bal yapma ihtimali çok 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 zor. Neden diyeceksiniz? Bu bilimsel olarak açıklanmış. Yani dünyanın değişik üniversitelerinde, Türkiye'deki üniversitelerde olsun, bu işe gönül vermiş profesörler, eğitimciler, nasıl söyleyeyim, eğitimciler derken hem bilimsel hem de geleneksel arıcılar bunu kanıtlamış artık. Bilimsel dediğimiz arıcılar yani bu işin bürokrasi veyahut da nasıl diyeyim eğitimcileri. Geleneksel dediğimizde bu bölgenin veyahut da ülkemizin arıcıları, artık bu işte kompetan olmuş, profesör olmuş arıcılar. Bir koloni arı 1 kilo şekerden bal yapması için 9 kilo şerbet tüketmesi gerekiyor. 9 kilo şerbet, şeker yemesi gerekiyor daha doğrusu. 9 kilo şekerden ancak 1 kilo bal üretir. Şu anda şekerin kilosu malum tavanlarda 22-23 liralarda. Yani 10 kilo deseniz 230 liraya gelir 1 kilo bal üretmek için. Ama insan 1 kilo veyahut da 1,5 kilo şekerden rahat bir şekilde 1 kilo bal üretebiliyor. Bunu nasıl üretiyor? Şekeri 1 kilo şekere 250 gram, 300 gram su katıp onu şerbet haline getirip kaynattığınız zaman 15-20 dakika, yarım saat bilemedin kaynattığınız zaman bu kıvamlaşıyor, kıvam alıyor, reçel kıvamını alıyor, koyulaşıyor, rengi de değişiyor. Ben bunu denedim. İşte bu akide şekerleri nasıl yapılıyor, akide şekerleri? İşte bir şey katılmıyor. Kaynaya kaynaya kıvam alıyor. Pekmez kıvamına geliyor şeker. Yani kaynadıkça sarı renkten şeffaf, işte şerbet bildiğimiz şerbet sarı renk. Ondan sonra yavaş yavaş artık limon sarısına, kehribar rengine, kehribar renginden artık reçine, çam reçinesi rengine, kızıla dönüyor. Artık çok çok daha çok kaynatırsanız katran. Katran kıvamına, siyah kıvama geliyor. Ama siyah kıvama geldiği zaman da bildiğimiz akide şekeri sert oluyor. Yani bu 20 dakikalık bir kaynatma sonucunda insan 1 kilo bal üretebiliyor. Yani şekerli balı arı yapmaz. Şekerli balı arı yapmaz, insan kendisi yapar.
Malum önceki yıllarda balcılar vardı. 100 liraya 5 kavanoz bal hesabı. Artık onların arı ve bal fabrikaları var. Adam artık bal fabrikası kurmuş. Yani otomasyon sistemleri kurmuş. Adam bal üretiyor. O yüzden yani arı, hadi diyelim ki arıya şekerden bal yaptırdık. Diyelim ki yaptırdık. Paraya kıydık. Çuval çuval şeker aldık. Onu şerbet yaptık. Şerbet yaptık bu şekerden. Bal ürettirdik. Keşke öyle olsa. O da normal, hani çok kaliteli bal olmaz ama o da bal. Sonuçta bu arı 9 kilo şekerden 1 kilo şeker yapmıyor. 1 kilo bal yapıyor sadece. Yani şekerin içindeki mineralleri, vitaminleri alıyor. Zaten gerisini almıyor. Faydalı olanı alıyor. Arı çok temiz bir hayvan. Arı pisliğe hayatta konmaz. Pis kokulu yerde durmaz. Kovanın içinde bir böcek, bir güve, fare pisliği. Yani daha önce bu kovanda fare gezmişse, burayı pislemişse fare, kokusu varsa o arı hayatta bu kovanda durmaz. Şu köşede bir pislik olsun. İşte hayvan dışkısı, köpek dışkısı, özellikle köpek dışkısı burayı terk eder. Bu kovanı terk eder arı. Durmaz burada. O kokudan rahatsız olur. Şu kovanın içinde ağaç kurtları vardır. Sizin göremediğiniz, bizim göremediğimiz, gece sessizlikte ortaya çıkar. Böyle testere gibi ses çıkarır. Mesela şu ağaca bir tane kurt girsin. Bu ağaçta, bu kovanda arı durmaz. Sesten rahatsız olur. Hışırtıdan rahatsız olur. Pis kokudan rahatsız olur. Pis yere konmaz hiçbir şekilde. O yüzden dolayı bu mucizevi canlılar, bunlar sahtekarlık yapmaz. Sahtekarlığı insanlar kendisi yapar. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzun sonuna gelirken arkadaşlar bir dakikanızı alıyorum tekrar yine. Abone olmayı unutmayın. Rica ediyorum. Abone sayımız artsın. Videolar, içerikleri paylaşalım. Yeni yeni içerik üretelim. Kalın sağlıcakla.